Liya. Liya. Ben sana çantaya girme demedim. Liya. <gasps> Bu ne? İlaç. Kıh. Kıh. Bırak onu. O kıh, bırak onu. Liya. Ben sana nenenin çantasına girme demedim. He? Girmeyeceksin. Liya. Hayır, girmeyeceksin. Hayır. Liya. Ben sana nenenin çantasına girme demedim. Hayır, girmeyeceksin. Babayı çağır. Babaya diyeceğim Liya nenenin çantasına girmiş. Çantana gireyim mi diyor Cennet? <laughs>
He he. He he.
Hayır. Nenenin çantasına girme.
Zir zir sahne. Zir sahne de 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 de. Derxe derxe derxe.